Arkadaşlar selamlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle şöyle bir troll deste yaptım. Bununla biraz e, nihayinin son yirmi saati falan kaldı sezonun bitmesine. E, troll deste takılacağız öyle zaten. Yani yirmi saatte ne kasabilirim ki? Hadi gelin ilk maçımıza geçelim.
Destede ufak bir değişikliğe gittim. Fırın çıkarttım. Tomruk yerine barbar varili koydum. Şöyle bir Tesla dikelim. Bekleyelim. Ne oynuyor ki? Allah bismillah tövbe estağfurullah. Tamam, bir ateş ruhu diyeceğim de bunlar kuleye ulaşamıyor seviyesi düşük diye. Biz bu arada Pekka'yı nasıl savunacağız? Bir de elektro ruh. Bir dart. İskeletlerle ortaya çekelim. Bir kraliyet hayaleti. Tamam. İskelet ordusu şey okları çıktı. Tamam, ateş ruhu. Ya kuleye nasıl zıplıyorsun sen ya? İnanılmaz. Ama böyle olmaz ki. Tamam. İskelet ordusu evrimimiz dönüyor. Güzel. Bir ateş ruhu basalım. Köprüden dart atacağım. Dart iskeletler hatta. Şöyle çıtır hasarlar için. İyi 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 yeterince vurdu. Bir Tesla. Evrim tutulması oldu elimizde. Tamam, kraliyet hayaleti evrimi. Bir varil. Okları hemen çıkartmayacağım kraliyet hayaleti. Bir dart atacağım. Oklarını çıkartacağım. Yok, hiç oralı olmuyor adam ya. Ya bu desteyle kazanmak zor ya. Tamam tuttuk da. Bu desteyle nasıl kazanayım ya? Bu desteği değişmemiz lazım. Acil. Acil. Bir ateş ruhu. Bir kraliyet hayaleti. Bir varil. İkinci Tesla geldi. İkinci Tesla. Dart ortalığı. Tamam, dart çalışıyor.
Tamam. Kraliyet hayalet evrimi. Güzel. Bir de varil. Tamam güzel. Hmm, döndürdü. Tamam, bir kraliyet hayaleti. Sağ izin verebiliriz vurmasına da sola veremeyiz. Varil güzelce ne. Güzel. Tamam. Elektrikli ruh. İskeletler. Dartı direkt köprüden bu arada. Bir Tesla savunma için önemli. Kule olabildiğince vuruyorum da. Tamam, evrim dönsün. Bir varil. Lan adama güzel oynuyoruz da şu an. Hiç fena değiliz ha. İkinci Tesla geldi de. Dart'ı sağdan atacağım. Güzel. İkinci Tesla. Bir kraliyet hayalet evrimi. Varil dönsün. Varil. Varille sabitledik Mega'yı. İskelet ordusu. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Buradan geçiş yok.
Tamam, Tesla döndü zaten. Köprüden dart. Çok iyi. Bir Tesla. Varil döndü. Varille hemen oyalayalım. Dart atalım, çalışsın. İskelet ordusu evrimi hemen geldi. İkinci kraliyet aleti. Tesla. Bir elektrikli ruh. Varille sabitleyelim. Ateş ruhu. Sola iskelet ordusu köprüde patlamasın. Tamam, çok iyi. Bir kraliyet alet evrimi. Tam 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 tam. Adam da darlandı. Adam da darlandı. Bir dart. Varil. Ateş ruhu. İskelet. Güzel. İskelet ordusu. Tam zamanında. Varil. Adam fena basıyor. Ne yapacağız? La kazandık.
Kazandık. Bu desteğiyle kazandık. Yalnız iyi oynadı. Lan bir kulenin canı yirmi sekiz, öbürünün yetmiş yedi. Troll desteğiyle daha iyi kazanıyordum. Ben söyleyeyim. Hmm. bin iki yüz otuza düştük. Bakalım en geri ne, nereye kadar düşülüyor acaba nihayede? Bir ara bir sezonda onu deneyeyim ya. Tamam, bu da, bu da son el. yirmi maç atacak halim yok ya. Olmuyor. Kazanamıyoruz. E, golemci galiba. Yo. Elektro ejderha. Ne oynuyor la? Atıcı elektro ejderhalı ne var? Hiç hatırlamıyorum ki. Oduncu. Cehennem ejderi. Yani iğrenç iğrenç kartlar attı adam. Vallahi ne oynadığını anlayamadım daha adamın.
Hmm. Ne oynuyor ki bu? Balon mu? De bilemedim ya. Atıcısı döndü mü? Dönmüştür. Basamayız. O yüzden bir muhafız basalım. Arkadan sağlı sollu gelelim. Ya balon işte ya. Balon ya. Dedim ama balondur diye de. Dondurması var mı? Bir tane vuracak garanti. Bir de ölüm hasarı. Çok vurdu. Şimdi atıcı atacak, savunacak. Ama buna izin verir miyiz? Vermeyeceğiz. Çünkü elektrojlerini de sola attı. Sağ domuzcuklara yapacağı hamle yok. Zaten muhafızlar kuleye kilitlenmiş. Burada elektrojler vurdurtabiliriz bu arada. Sorun yok. O zaman az vuruyor yani. Yani max bir tane vurdu. İyi, sağ kuleyi aldık. Güzel. Alamadık. Onu bile alamadık ya. on bir canı kaldı ya. Oduncu basacak köprüden. Böyle bir vibe aldım. Atıcıyı tek yollamaz. Tek yollarsa şöyle bir varil işimizi görür. Güzel. Ona yeter. Bir kafes. Şok birliği hazır. Tamam. Uçan makine balon için. Şok birliği var. Hadi diyeceğim dondurma attı. Tam da uçan makine gene bir iki tane vurur max ya. Bir tane vurdu. İyi. Sorun yok. Sağlı sollu girelim o zaman ha. Sola aldık zaten. Şimdi sağdayız. Sağ alamayız ama o kadar kolay vermez. Evet, vermedi. Şimdi muhafız basarsam fena troll. Bastım. Trolleyelim. Niye trollemeyelim ki? Bir varil atıcı için. Şok birliği kesin. Şart geleceği belli zaten. Tamam. Kafesle oyalanalım. Sonra şok birliği alanı tutar. Bu kadar basit. Alamayacaksın. Sonra sola domuzcuk basalım. O oyalansın. Çünkü on beş saniyesi var. Son bir
Köprüden gelebilir oduncu balon. Alev topu oklar atarım valla. Gelecek mi? Geç hemen, geç hemen. İyi oyunda. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız büyüyor. Ee, bu aralar biraz hastaydım. Şimdi hastalığım yavaş yavaş geçti de. Şimdi de sezon bitiyor zaten. O yüzden çok e, bugün hani kendim vererek oynamadım. Zaten yirmi saat kalmış sezon bitmesine. Ee, gelin sandık açayım size. Yani bir şey çıkmadı. Ee, öyle işte öbür sezona bakalım. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Bu ben yerel sıralamada bakayım kaçta bitmiş yerel sıralama. bin sekiz yüz elli. Lan bin yedi yüz on beş iken çıkamadık ya şuraya, inanılmaz. Öbür sezon çıkacağım inşallah. Yani deste bu şekilde de muhafız e, iş yapmıyor bence artık. Desteği değiştirmek lazım da işte. Bende de kart yok. Yani yapamıyorum. Öbürleri max değil. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.